Görüyoruz. Ve her zaman söylediğimiz gibi dostun en evlası doğruyu söyleyen, acı da olsa doğruyu söyleyendir düsturuyla bu hareketi yapıyoruz. Ve bu orta vadeli ekonomik programın milletin derdine derman olamayacağını buradan üzülerek de olsa ifade ediyoruz. Bir defa bütçe açığı 2022 yılında 142,7 milyar lira olan bütçe açığı 2023 yılında 1 trilyon 633 milyar liraya fırlıyor. Yani ne demek bu? 12 misli artıyor. 2022'de 142 milyar lira olan bütçe açığı 2023'te 1 trilyon 633 milyar liraya fırlıyor. Bütçe açığı demek borçlanmak demektir. Borçlanmak demek faiz ödemek demektir. Zaten onlar da şimdi geliyor. 2024'te 1 trilyon lira daha üzerine ekliyor. 2 trilyon 652 milyar liraya çıkıyor. Yani 142 milyar, 1 trilyon 633 milyar, 2 trilyon 652 milyar. Böyle bir patlama bütçe açığında tabii ki olmaması gereken bir durum. Rahmetli Erbakan hocamızın 54. hükümet icraatlarını buradan hatırlatmak isterim. 11 aylık bir koalisyon dönemi olmasına rağmen Erbakan hocamızın milli görüş zihniyetiyle yaptığı ilk iş denk bütçeyi gerçekleştirmek olmuştur. Denk bütçe olmadan borçtan kurtulamayız. Borçtan kurtulamayınca da faizden kurtulamayız ki faiz ödemeleri de maalesef patlıyor. Onu da şimdi göreceğiz. 2022 yılında 325 milyar lira devlet faize para ödüyor. 325 milyar lira. 2023 yılında 663 milyar lira ödüyor. Yani %104 artmış. 2024'te bir %100 daha artıyor. Faize 1 trilyon 277 milyar lira gidiyor. 2025'te 1 trilyon 833 milyar lira faize gidiyor. 2026'da 2 trilyon 321 milyar lira devlet faize para ödeyecek. Bu hesapla devlet önümüzdeki 3 senede 5 trilyon 431 milyar lira faize para ödeyeceğini açıklamış oldu. Döviz kuruyla önümüzdeki 3 senedeki döviz kurundaki değişimle de bu hesap edildiğinde 3 senede 125 milyar dolar faize para ödenecek. Yani yıllık 40 milyar doların üzerinde faize para gidiyor. Bizim Yeniden Refah Partisi olarak, Milli Görüş olarak en başından beri ifade ettiğimiz denk bütçenin yapılması, havuz sisteminin kamu tek hesabının yeniden hayata geçirilmesi, kamuda israfın önlenmesi ve bu bütçe açıklarının verilmeyip denk bütçenin yapılıp bu faize borçlanmaya gidilmemesi. Ama maalesef orta vadeli programda bu söylediklerimizi göremiyoruz. Tabii devlet varlıklarının satışı devam ediyor.
2023 yılında 12 milyar lira özelleştirme yapılacak. 2024 yılında 25 milyar liralık özelleştirme yapılacak. İkiye katlıyor. 2025'te 30 milyar lira ve 2026'da 35 milyar liralık bir özelleştirme. Yani hemen hemen her sene 1 milyar dolarlık bir özelleştirme, devlet varlıklarının satışı da maalesef devam ediyor. Halbuki biz daha önce seçim öncesinde de hep ifade ettik. AK Parti ile yaptığımız mutabakat metninde de bunları ifade ettik. Millete yük yüklemek yerine borçlanmak, vergiyi arttırmak, zam yapmak, devlet varlıklarını satıp yok etmek yerine denk bütçeyle, faizden parayı kurtararak, milli kaynak paketleriyle, israfı önleyerek, kamuda tasarruf yaparak bu kaynakların üretilmesi gerektiğini ifade etmiştik. Ancak orta vadeli program bu görüşlerimizle, bu beklentilerimizle maalesef uyum içerisinde değil. Tabii millete yükün arttığı vergi yükünden, vergi gelirlerinden anlaşılıyor. 2022'de 2.38 trilyon lira vergi toplanıyor. 2023'te 4.32 trilyon lira. Yani neredeyse iki katına çıkmış. 2024'te 7,5 trilyon lira vergi toplanacak. Bir %70-80 daha bir senede artış var. 2025'te 9.6 trilyon lira vergi toplanacak. 2026'da 11,5 trilyon lira vergi toplanması öngörülüyor. Tabii vergilerin milli gelire oranı da böylelikle sürekli artmış. 2022'de %16 iken 3 sene içerisinde %18'e çıkıyor. Tabii vergilerin bu şekilde arttırılması biraz evvel söylediğim gibi millete yük yüklenmesi manasını taşıyor. Halbuki biz Yeniden Refah Partisi olarak milletin zaten yeteri kadar yükü var. Yükü millete yüklemeyelim, kamuda tasarrufa gidelim, kamu özel işbirliği projelerinde tasarrufa gidelim, milli kaynak paketlerimizi harekete geçirelim, denk bütçe yapıp faize giden bu faiz canavarına giden milyarlarca doları oradan kurtaralım ve millete yük yüklemek yerine bu kaynakları kullanalım diyorduk. Ancak dediğim gibi orta vadeli program bu görüşlerimizle, bu beklentilerimizle uyumlu değil. Tabii vergiler maalesef faize gidiyor. 2022'de toplanan vergilerin %13.6'sı faize giderken 2026 yılında %20'ye kadar bu oran yükseliyor. Yani vatandaşa hizmet için, ülkeye, millete hizmet için kullanılması gereken vergilerin faize gitme oranı maalesef önümüzdeki 3 senede artacak. 2022'de vergilerin %13'ü faize giderken 2026'da vergilerin %20'si faize gidecek. Bu da bizim tabii kabul edebileceğimiz bir durum değildir. Enflasyonun azaltılması hedeflenmiş. Ancak burada bir çelişki var. 2023'te dolar 24-25 lira iken enflasyonumuz, TÜİK'in açıkladığı enflasyon %65.
Programda 2026'da doların 48 lira olacağı öngörülüyor. Dolar 48 liraya yani iki katına çıkarken enflasyon ise %8,5'a düşüyor. Bizim ekonomimiz gibi dışa bağımlı bir ekonomide, dolara bağımlı bir ekonomide dolar ikiye katlarken enflasyonun 8'de birine, 7'de birine düşmesi gibi bir durum nasıl söz konusu olacak? Bir defa dış ticaret açığımız 100 milyar doların üzerinde, büyük ölçüde ithalata bağımlı bir ülkeyiz. Türkiye'de ürettiğimiz yerli malı, Türk malı dediğimiz ürünün üretiminde kullanılan ham madde malzeme %80 oranında ithal geliyor. Yani Türk malı dediğin, yerli üretim dediğin bir ürün %80 oranında ithal aslında. Böylesine dışa bağımlı, dövize bağımlı bir ekonomide döviz 25 liradan 48 liraya çıkarken enflasyon nasıl %65'ten %8,5'a inecek? Bu da tabii gerçekçi gözükmüyor. Burada diğer önemli bir husus, kur korumalı mevduata 100 milyar doların üzerinde para harcanmasına rağmen bunun bir işe yaramadığı ve kurların patlamaya devam edeceğini <clears throat> 2026'da yaklaşık 50 lira olacağını da program ortaya koyuyor. Tabii Türk ekonomisinin en önemli problemlerinden dış ticaret açığı. Maalesef düşürülmesine yönelik herhangi bir hedef yok. 2024 ve 2025'te 105 milyar dolarlık bir dış ticaret açığı hedeflenirken 2026'da bunun 112 milyar dolara çıkması programda öngörülmüş. Dolayısıyla bunun azaltılması, sıfırlanması şöyle dursun, 105 milyar dolar seviyesinden 112 milyar dolar seviyesine çıkıyor. Dış ticaret açığı ve aynı zamanda da bu cari açık doların da artacağının bir göstergesi. Zaten dolar da 48 liraya çıkacak denilmiş. Doların artması demek ithalata bağımlı bir ekonomi olduğumuz için üzülerek ifade ediyorum, enflasyonun artması demektir. Enflasyon, hayat pahalılığı, maaşların erimesi bunların devam edeceğini gösteren bir durumdur. Dolayısıyla önümüzdeki 3 sene borçlanma devam ediyor, bütçe açığı devam ediyor, yüksek faiz ödemeleri devam ediyor, vergi artışı, millete yük yükleme devam ediyor ve devlet varlıklarının satışı maalesef devam ediyor. Bizim Yeniden Refah Partisi olarak yıllardır söylediğimiz borç, faiz, zam, vergi ekonomisinin devam etmesi demektir. Burada tabii ki milletimizin menfaati için, ülkemizin menfaati için ve aynı zamanda iktidarda bulunanların da menfaati için bu yoldan dönülmesi ve mutlaka borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretime, istihdama, ihracata dayalı bir ekonomi.